Twelve, eleven, ten, nine.
Bu videoyu on altı Temmuz iki bin yirmi beşte yayınlıyorum.
Ignition sequence start. Six, five, four, three, two, one, zero.
Bugünden tam elli altı yıl önce on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda dünya tarihine geçecek ve tarihte Ay'a adım atacak ilk insanları taşıyan Apollo on bir dünyadan Ay'a varmak üzere fırlatıldı.
All engine running. We have a liftoff. Liftoff on Apollo eleven.
Bu insanlık için tarihi bir gündü ve bugünden sonra dünya hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktı. Fakat Apollo on bir uçuşunun tek önemli yanı insanlığın ilk defa Ay'a ayak basacak olması değildi. Bu uzay aracı birçoğumuzun merak ettiği o sorunun cevabını da içinde barındırıyordu. Evrenin en yalnız insanı kimdi? İnsanlık o günlerde bu gerçeği göz ardı ettiler veya yeteri kadar önemsemediler. Fakat biz bugün evrenin en yalnız insanının hikayesini konu alıyoruz. Bu hikaye yalnızların hikayesi. Videoya geçmeden önce kanalımızın daha fazla insana ulaşması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Her şey İkinci Dünya Savaşı sonrasında A B D ve Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş ile başladı. İkinci Dünya Savaşı roket teknolojisinin modern savaşlara yön vereceğini dünyaya göstermişti ve bu nedenle A B D ve bugün Rusya olarak bildiğimiz Sovyetler Birliği en üstün teknolojiye sahip olmak için bir yarışa giriştiler. Teknoloji ilerledikçe ve her iki ülke de güçlü kıtalar arası balistik füzeler geliştirdikçe silahlanma yarışı yerini başka bir yarışa, uzay yarışına bıraktı. Başlangıçta uzay yarışı için belirlenmiş kurallar yoktu. Uzaya çıkmaktaki amaç neydi ve uzay yarışını kazanmak için ne yapılması gerekiyordu kimse bilmiyordu. Fakat bu tartışma o zamanki Amerika Başkanı John F. Kennedy'nin şu sözleriyle koyduğu bir hedef üzerine noktalandı. Başka hiçbir şey değil, Ay'a gitmeyi seçiyoruz. Kolay olduğu için değil, zor olduğu için. Çünkü bu hedef enerjimizi ve becerilerimizi en iyi şekilde organize etmemize ve ölçmemize hizmet edecek. Başkan Kennedy'nin bu bildirisi üzerine artık iki ülkede Ay'a ayak basan ilk insana sahip olmayı amaçlıyordu. Uzay yarışı bir anda Ay'a doğru bir yarışa dönüştü ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Nihai hedef Ay'a ulaşmak olsa da iki ülkede bunu hemen başaramadı. Önce uzaya dair birçok denemeler yaptılar. Örneğin Sovyetler dört Ekim bin dokuz yüz elli yedi yılında dünyanın yörüngesine dünyanın ilk yapay uydusu olan Sputnik biri gönderdi. Bu adım Sovyetlerin uzay yarışına önde başlaması demekti. Yine aynı yıl üç Kasım'da Sovyetler uzaya çıkan ilk canlıyı da taşıyacak olan Sputnik iki uydusunu dünyanın yörüngesine fırlattı. Sputnik iki insanlık tarihi için çok önemliydi. Çünkü içerisinde Laika adında bir köpeği taşıyordu. Evet, uzaya çıkan ilk canlı insanlar değildi, bir köpekti. Laika'nın bulunduğu bölüm uzaya çıktıktan sonra yaklaşık kırk üç dereceye ulaştı ve yaklaşık on gün hayatta kalması öngörülüyordu. Fakat öngörülenin aksine Laika uzayda sadece birkaç saat hayatta kalabildi. O dünyanın uzaya çıkan ilk köpeğiydi. Fakat bu unvan onun canına mal olmuştu. Bu denemeler uzay yarışını daha da tetikledi ve bunlardan sonra defalarca kez her iki ülke de uzaya çıkma denemeleri yaptı. Nihai amaç Ay'a ulaşmaktı. Fakat her şey Apollo programının başlamasıyla sona erecekti.
Apollo programı Amerika'nın Ay'a adım atma hedefi için kurulan bir uzay yolculuğu projesiydi. Ay'a adım atmadan önce birçok uzay uçuşu denendi. Apollo yedi başarılı olan ilk mürettebatlı görevdi. Bu görevin amacı uzay aracının sistemlerini ve mürettebat performansını test etmek, uzaydan canlı televizyon yayını yapmak gibi şeylerdi. Bunun gibi yapılan diğer Apollo uçuşlarının hepsinin ortak amacı insanın Ay'a inişi için gereken bilgiyi toplamak ve altyapısını oluşturmaktı. Bu projelerde Ay'a iniş için araştırmalar yapıldı. Ayın etrafında turlar atıldı ve uzay modüllerini birbirinden ayırma ve tekrar kenetleme çalışmaları yapıldı. Hepsi Apollo on bir projesi içindi. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda tüm bu çalışmalar meyvesini verecekti. Apollo uçuşunu anlamak için Apollo on bir uzay aracını yakından tanımak gerekir. Araç komuta modülü, servis modülü ve lunar modül yani ay modülünden oluşuyordu. Ay modülü ay yüzeyine iniş yapacak olan modüldü. Dünya atmosferinde uçuşa elverişsiz bir yapısı vardı ve sadece ay ortamında uçabilecek şekilde tasarlanmıştı. Astronotlar komuta modülünden ay modülü ile ayrılıp daha sonra dünyaya dönmek üzere tekrar komuta modülüne kenetlenecekti. Apollo on birin Ay modülüne Eagle yani Kartal ismi verilmişti. Servis modülü pilotların uzayda kaldığı süre boyunca yaşamlarını sürdürdüğü, erzaklarını depoladığı ve tüm ihtiyaçlarını karşıladığı modüldü. Komuta modülü ise tüm aracın kontrol merkezi niteliğindeydi. Kontrol sistemleri, iletişim sistemleri, kritik yaşam desteği gibi bileşenleri içerisinde barındırıyordu. Apollo on bir projesinin önemli olmasının birkaç nedeni vardı. Bu projeyle insanlık ilk defa bir gezegene inmiş olacaktı. Ayrıca ayın yüzeyinde araştırmalar yapılacaktı ve aydan dünyaya araştırmalar için toprak getirilecekti. İnsanlık dünya tarihinde ilk defa bir gezegene adım atmış olacaktı ve Amerika Sovyetlere karşı çıkmış olan teknoloji savaşını Ay'a adım atmasıyla kazanmış olacaktı. Apollo on bir on altı Temmuz sabahı Kennedy uzay üssünden fırlatıldı. sekiz gün üç saat on sekiz dakika ve otuz beş saniye sürecek olan bu görev tarihi yeniden yazacaktı. on dokuz Temmuz'da araç Ay yörüngesine girdi ve yirmi Temmuz'da Ay'a iniş hazırlıklarını başlatıp harekete geçildi. Ay'a iniş yapacak olan Ay modülünde mürettebat kaptanı Neil Armstrong ve Ay modülü kaptanı Buzz Aldrin vardı. Eagle isimli Ay modülü Ay'ın yüzeyinde Sea of Tranquility yani Sakinlik Denizi ismini verdikleri bir alana iniş yapacaktı. yirmi Temmuz akşamı tüm insanlık tarihi anı bekliyordu ve saatler yirmi otuz yediyi gösterirken Amerika'daki iletişim üssünden Neil Armstrong'un ağzından dökülen şu sözler duyuldu. The Eagle has landed. Bu sözlerle birlikte tarihte ilk defa insanlı bir uzay aracı ayın yüzeyine iniş yapmıştı. yirmi bir Temmuz saat iki otuz dokuzda mürettebat ay yüzeyine adım atmak için hazırlıklara başlamıştı. Tüm insanlık nefeslerini tutmuş ve o tarihi anı bekliyordu. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Fakat on yedi dakika bir şekilde geçmişti. yirmi bir Temmuz saat iki elli altıda insanlık tarihi yeniden yazılmıştı ve artık bu anlar asla unutulmayacaktı. Komutan Neil Armstrong aya ayak basan ilk insan olmuştu ve ağzından o tarihi sözler döküldü. Bu bir insan için küçük, insanlık için büyük bir adımdır.
Armstrong'un ardından Buzz Aldrin ise Ay'a ayak basan ikinci insan olarak tarihe geçti. Onun şu sözleri ise Ay'ın bir insan tarafından gözleminin en mükemmel örneğidir. Beautiful view, magnificent desolation. Yani güzel manzara, görkemli ıssızlık. Amerikan bayrağı ay yüzeyine dikilmişti ve Amerika Sovyetlere karşı teknoloji yarışını kazanmıştı. Bu iki insan Ay'a ayak basan ilk insanlar olarak tarihe geçtiler. Fakat farklı bir şekilde tarihe geçecek birisi daha vardı. Tüm bunlar yaşanırken komuta modülü pilotu olan Michael Collins, komuta modülünde dünyaya dönüş için gereken hazırlıkları yapıyordu. Collins ayın yörüngesinde tam yirmi bir saat boyunca bir başınaydı ve her iki saatte bir ayın karanlık tarafında olduğu için kırk sekiz dakika boyunca dünya ve ekip arkadaşlarıyla olan iletişimi tamamen kopuyordu. yirmi bir saat boyunca her iki saatte kırk sekiz dakika evrenin en yalnız insanıydı. Hiçbir iletişim yoktu. Hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Hiçbir ses yoktu. Sadece o ve evren vardı. Ben oyum. Eğer bir sayım yapılsaydı skor ayın diğer tarafında üç milyar artı iki, bu tarafında ise bir artı tanrı bilir ne olurdu. Collins'in bu kırk sekiz dakikada ne yaptığını ondan başka hiç kimse bilmiyor. Arkadaşları Ay'a ayak basan ilk insanlar olarak tarihe geçerken Collins evrenin en yalnız insanı olarak tarihe geçti. Muhtemelen bu videoyu izleyene kadar Michael Collins'in adını duymamıştınız. Fakat Apollo on bir uçuşunda onun da yeri çok önemliydi. yirmi dört Temmuz günü Michael Collins uzay aracından inerken dünya üzerindeki yaşanılabilecek en büyük yalnızlığı yaşayan tek insandı. O evrenin en yalnız insanıydı. Neredeyse çeyrek milyon mil uzakta olmama rağmen her iki saatin sadece kırk sekiz dakikasında insan seslerinden mahrum kalıyorum. Oysa dünyada yaşayan kayıktaki bir adam bu kadar ayrıcalıklı değil. Dünyaya aynı anda hem daha yakın hem daha uzak hissediyorum. Dünyanın herhangi uzak bir noktasında aylarca diğer insanlarla konuşmamı engelleyecek bir yerde olsaydım hissedeceğimden daha fazla.